Herkese yepyeni bir günden selamlar kızlar. Gördüğünüz gibi dün geceden hazırladığım çiğ köftem hazır. Böyle bu şekilde dolabımda beklettim. Şimdi hemen hazırlanmadan, yola çıkmadan şöyle borcamımı hazırlıyorum. Altına önce bir şöyle güzel marulları sardım. Şimdi şöyle çiğ köfteleri sıkıyorum, şekillendiriyorum. Yanına böyle birkaç tane hem salatalık doğrayacağım hem de güzel böyle limonla süs vereceğim. Ondan sonra da zaten hazırlanıp yola çıkarız artık. Aferin benim kızıma. Önüne de bak kızım, önüne de bak. Odana doğru git, odana doğru. Onu açamam annem şimdi süpürmüyoruz. Şimdi anneanneye doğru gideceğiz biz, biliyor musun? Şimdi anneanneye gideceğiz biz. Evet, hadi yürü. Hadi tut kendini.
Hadi kızım hadi.
Hadi tut kendini. Onu da götürelim anneanneye, ha? <clears throat> Onu da götürelim mi anneanneye? Tamam. Hadi let's go.
Sana kopuyor. Ye ye ye. Tamam, üstümüzü giyelim, açacağız kızım. Yiyecek. Aslında o kadar. <laughs> Dün Yasemin'in teyzesine gittik. Gel baba. Orada çekim yapacaktık. Unuttuk komple. Çünkü ev doluydu. Yapamadık çekim. Yapamadık derken unuttuk. Değil mi Şat? Çiğ köfte falan yapmıştı Yasemin. Onları çekecekti. Onları unuttuk çekmeye.
Aynen kızlar, evden çıkmadan çiğ köfteyi yapmıştım biliyorsunuz. Yani yapmamıştım. Gecesine hazırlamıştım. O gün sıkmalarını yapıyordum. Süslerini vermiştim ama gerçekten
Unuttuk dün.
aynen.
Ev o kadar doluydu ki.
Bir de çok çocuk vardı. Biliyorsunuz çocukları çekmiyoruz. O yüzden yani çocukları çekmekten ziyade aklıma bile gelmedi. Hani o kadar YouTube'da çekim yapmadım o kadar uzun süre.
Bir sene Şat.
Şimdi de aynen.
Bir sene yoktu.
Şimdi de öyle unuttum. Normalde arabaya bindim pıt unuttum biliyorsun zaten hamilelikte aşkım her şeyi unutuyorum ben.
<laughs> Biliyorum evet.
Bugün de kızlar diğersi gün Bugün de diğersi gün ve anneme gideceğiz şimdi.
Evet. Bu da spontan oldu.
Hazırlandık, paklandık. Spontan neydi aşkım? <laughs>
Spontan, spontan.
Ha.
Spontane, spontan.
Aniden karar verdik gitmeye.
Aniden.
<laughs> Şimdi anneme doğru gidiyoruz. Orada ailece güzel vaktimizi geçireceğiz. Ya. Kızlar biz annemlerden eve geldik. Bu vlog gerçekten nasıl bir vlog olacak hiç bilmiyorum. Pek fazla çekim yapamadım. Hep tek tük, hep unuttum. Gerçekten böyle birazcık bana zaman tanıyın. Çünkü gerçekten bir yerlere gittiğinde unutuyorum yani çekim yapmayı. Gerçekten unutuyorum kızlar. Zaten biliyorsunuz. Her videomda bahsediyorum. Hamilelikten dolayı her şeyi unutuyorum. Ve sizlere çekimimi yapmayı da unutuyorum. Gerçekten böyle hem sofra hazırlaması olsun, böyle güzel anları gerçekten çekmeyi unutuyorum. Çünkü biliyorsunuz kaç aydır video çekemedim sizlere. Ve bana şu an böyle yeni geliyor. Hani değişik geliyor tabii ki de. Her şeyi yaptıktan ettikten sonra aklıma geliyor ve bu gerçekten benim de moralimi <laughs> bozuyor aslında ama böyle biraz şey olmam gerekiyor, adapte olmam gerekiyor tekrardan. <clears throat> Şimdi dediğim gibi ben diyorum, biz eve geldik. Leyla'm gece uykusuna yattı. Şimdi anne baba saati yapacağız Murat'la. Bugün gerçekten çok böyle değişik ve tuhaf bir gün oldu. Bugün bu arada pazar günü. Gerçekten böyle pazar gününün iyicene tadına varabildim ama böyle bitkin bir şekilde. Annemlerde hem yemek yedik birlikte hem de oyun vakti yaptık. Gerçekten çok eğlendik. Bayağı uzun zamandır böyle oyun oynamıyorduk. Biz Murat'la eski evimizde her akşam böyle ikimiz oyun keyfi yapıyorduk ve gerçekten bu insana çok iyi gelen bir şeydi. İkimiz de çok eğleniyorduk ve fark ettik ki hani Leyla'm dünyaya geldiğinden beri artık böyle pestilimiz çıktığı <laughs> için pek böyle oyun günleri yapmıyoruz. Şimdi kardeşimden o oyunu aldık. Tekrar böyle o hayata geri dönmek istiyoruz. Hani böyle eğlenmek istiyoruz, gülmek istiyoruz. Ne bileyim, oyun oynamak eğlenceli. Kart oyunlarımız var. Ne bileyim böyle tahta oyunları, kızma birader işte. Çok eğlenceli oluyor bence.
Dediğim gibi şimdi eve geldik kızlar ve şu arka plana bakmayın. Şunu hala şu yılbaşı ağacın altına seremedim bir türlü. Gerçekten günlerdir, hani günlerdir, bir hafta olacak sanırım. Bir iki hafta olacak. Burada bekliyor yapmamı ama bir türlü yapamadım. Zaman bulamadım ona. Şimdi ben böyle bir güzelce böyle bir köşeme geçtim. Şöyle sizlere de göstereyim. Rümeysa'yı açtım kızlar. Şimdi keyifle Rümeysa'cığımı izleyeceğim. <laughs> Ondan sonra da artık yavaştan yatağa geçiş yaparım. Burada da vlogumu kapatmak istiyorum. Gerçekten kusuruma bakmayın kızlar. Bu vlog birazcık böyle minnak kısa olabilir. Normalde biliyorsunuz ben böyle kısa videolar yüklemiyorum zaten. Ama bu videoyu yine de sizler için hem çektim, yine de emek sarf ettim. Hem de yine de editleyip de yüklemek istiyorum. Çünkü gerçekten böyle bana birazcık zaman tanıyın. Kusuruma da bakmayın. Hani böyle unutuyorum dediğim gibi çekmeyi. Birazcık böyle içinde tekrar odaklanmam gerekiyor. Ama umarım yine de severek izlemişsinizdir kızlar. Bir dahaki vlogda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Aşağı yorumlara kalpçik bırakmayı unutmayın. Bay bay.